Birkan Bey,
Hah, Yasemin selam. Ee, bana bir uğrayabilir misin?
çantam mı bulundu?
Gece yarısı sokakta kalınca şirkete gelmiş geri zekalı. Sabah bir geldim bizim burada kanepede yatıyor. Yasemin bunu evden atmış. Şirin zaten...
Bırak lan şimdi Şirin'i. O keş kızın biletini kes demedim mi ben sana?
Ay Allah aşkına Birkan. Ben nereden bileyim tekne köşesinde ölüp gideceğini?
Bileceksin abla, bileceksin. Kime güveniyorsun, bana mı? Dua et Yasemin binmiş o tekneye, haberi yok. Ya Şirin binseydi, he? Ya Rıfat komisere çatsaydı ne olacaktı? Var ya iki dakikada bülbül gibi öttürürdü adamı.
Üf, tamam.
Mesleğimden mi edeceksiniz lan beni? Zaten herkesin gözü üstümde. Ayağını denk al bak ablam ablam demem cayır cayır yakarım yemin ediyorum.
Tamam Birkan, tamam. Anladım. Zaten bu sefer çok canım sıkıldı. Artık çok dikkatli olacağım bundan sonra.
He olacaksın tabii. Söyle şimdi Şirin'e ne yaptın?
Ne yapayım? Korkuttum. Tir tir titriyordu. Meteo'ya dedim bizim evlerden birine götür. Bir süre ortada gözükmesin.
Gel, kapatıyorum sonra arayacağım. Aa Yasemin gel, hoş geldin buyur gel. Otursana. Bir çay içer miyiz?
Yok, sağ olun.
Ee, Yasemin ben seni bu arkadaşın için aradım.
Şirin mi?
Hı hı, Şirin. Madem onun yüzünden bindin o tekneye, e, o zaman gelsin bir ifade versin bakalım. Ya anlatsın e, kim ayarlıyor bu işleri, bu çark nasıl dönüyor. Onun tek başına yapacağı işler değil bunlar. Nerede oturuyor bu Şirin?
Birlikte oturuyorduk. Ben dün gece evden kovdum.
Birlikte oturuyordunuz. E, dün gece niye söylemedin bana?
Yaptıklarının hesabını sormak istedim. Kaç senelik arkadaşım.
Çok iyi tanıdığımı zannediyordum. Meğerse hiç tanımıyormuşum.
E nereye gitti?
Bilmiyorum ki. Kim bilir nereye.
Var mı bir yakını falan?
Yok.
Anlaşıldı. G B T'sine bakalım o zaman. Soyadı neydi? Yasemin. Şirin yüzünden bindim o tekneye dedin. Yalan mı söyledin?
Hayır.
Söyle o zaman.
Şirin Acar.
Şirin Acar. Tamam. Bir arama çıkaralım. Buluruz yakında.
Ben kalkayım o zaman.
İşe mi döneceksin?
Hayır. Artık bir işim yok.
Nasıl ya?
Karakoldan aramışlar. Serpil Hanım da daha fazla çalışmak istemediğini söyledi.
Nasıl? Kim aramış karakoldan?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah. Bir karışıklık oldu demek ki. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok. Sağ olun.
Çantanı memur arkadaşlara sordum. Gören olmamış. Tekne çalışanlarından biri aldı büyük ihtimalle. Ama bugün hepsini sorguya alacağım. Paranı bulacağız, tamam mı? Merak etme.
Umarım. Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun yaptıklarınız için.
Ne demek? Vazifemiz.
İyi günler.
Güle güle.
Merhabalar, kolay gelsin. Barış.
Ee, Arda nerede?
Yoldadır. Nereden çıktı bu eksik imza işi bu kadar işin arasında?
Karambolde unutmuşlardır. Hem senin gelmene gerek yoktu be Cem. Arda gelse yeterdi.
Olsun. Ben de bakayım.
Tamam. Bir dakika. Tamam.
Yasemin. Merhaba.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Çantamı çaldırdım.
Geçmiş olsun. Umarım bulunur.
Sağ ol.
Kredi kartlarını iptal ettirdin mi bari?
Evet.
Güzel. Her şey yolunda mı? Yani çantanı çaldırmak dışında.
Yolunda sağ ol. Teşekkürler.
Hala mı kızgınsın bana?
Normal değil mi?
Kendime senden daha çok kızgınım. İnan bana lütfen. O laflar ağzımdan nasıl çıktı bilmiyorum.
Ya. Bana pek zorlandın gibi gelmemişti ama.
Ne desem fikrini değiştiremeyeceğim sanırım.
Bunun fikirle bir alakası yok ki. İnsanın aşağılanmayı hazmetmesi biraz zaman alıyor da.
Amacım seni aşağılamak değildi.
Neydi peki? elli bin lira keser mi seni?
Bak mazeret değil biliyorum. Ama o gece bir skandal çıkmasından korktum, tamam mı? Aşağısı gazeteci kaynıyordu.
Ha sen de hiçbir şey öğrenmeden ben gideyim şu kızın bir onuruyla oynayayım dedin öyle mi?
Yapma Yasemin lütfen. Çok ağır konuşuyorsun.
İnsana çok dokunuyor değil mi?
Yasemin, şu konuyu doğru düzgün konuşabilir miyiz? Yani çünkü kendini açıklamak istiyorum gerçekten.
Neyini açıklayacaksın? Açıklanacak bir tarafı mı var?
Yasemin, seni yanlış değerlendirdiğim için çok özür diliyorum. Ama lütfen olaya benim açımdan da bakarsan...
Senin o gece ne yapman gerekiyordu biliyor musun? Önce bir gelecektin, beni bir dinleyecektin. Gerçeği araştıracaktın. Ama sen ne yaptın? Sen geldiğinde zaten vermiştin kararını.
Haklısın. Çok özür diliyorum.
Güzel. Teşekkürler, sağ ol.
Yasemin...
Arda gelmiyormuş. Avukat halledecekmiş.
Ne?
Ben onun avukatı değil miyim? Ne yapmaya çalışıyor bu çocuk anlamadım.
Ben anlıyorum Barış. Ben anlıyorum. Hadi gidelim, ne hali varsa görsün. Kolay gelsin.
İyi günler.
Gel.
Amirim?
Gel gel. Kapat kapıyı. Bu Cevat Moro'yu geldi mi gene?
Yo, görmedim. Niye kıllandınız amirim? Bizi mi gözetliyor sizce?
Yok yok da biz gene de dikkatli olalım. Okey?
Bir şey de yaptığımız yok zaten ya.
Şş. Bunun delil kaydı yok değil mi? Bizden habersiz alan olmadı.
Kontrol ettim ben.
Al. Toz ol şimdi hadi.
Eyvallah amirim de. Kız nereden bulmuş bu kadar parayı? Mal mı satıyormuş?
Patronundan borç almış.
İnandınız yani.
Oho su bu ya, üzümü niye bağını sorma. Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum.